İddiaya göre cadde üzerinde yürüyen kimliği belirsiz bir şahıs elindeki patlayıcı olduğu tahmin edilen cismi bir binanın önüne fırlattı. Cismin yere düşmesiyle birlikte meydana gelen patlamada park halindeki dört otomobil ile bir evin camlarında hasar oluştu. Patlamayı gerçekleştiren şahıs olayın ardından yaya olarak kaçtı. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edilirken olay yeri inceleme ekipleri de çevrede detaylı çalışma yaptı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı. Patlama sırasında mahalle sakinleri korku dolu anlar yaşadı. Olaya ilişkin gördüklerini anlatan bir mahalleli saat gece üç sıralarında büyük bir patlama oldu. Camdan dışarı baktım ama herhangi bir şey göremedim. Daha sonra dışarı çıktığımda polisleri ve insanları gördüm, dedi.
Gece üç sıralarında büyük bir patlama oldu. E, cama çıktık, baktık dışarıda bir şey var mı diye baktık, bir şey göremedim ben. Sonra bir daha geri gittim yatmaya. Sonra iki üç dakika sonra dışarılarda çok sesler duyduk. Dışarı bir baktım, polisler vardı, insanlar vardı. İndim aşağıya, bir patlama olmuş. E, karşı binaya molotof gibi bir şey atmışlar. Ondan sonra işte burası bütün araçlar patlama sonrası bütün araçlarda camları her tarafa şeylerle hasarlar oluştu. Ondan sonra bilmiyoruz yani kimin ne olduğu, kim ne yaptı, ne için yaptığını bilmiyoruz yani şu an.